Sevgili yengeç burçları ve yükselen burcu yengeç olanlar, 9 Ocak haftasına hoş geldiniz. Bu hafta aslında burcunuzda oluşan dolunayın enerjileriyle, etkileriyle başlıyoruz. Ama haftanın genelinde gökyüzünde güzel etkiler de var. Özellikle 12 Ocak Perşembe günü Mars'ın retrosu sona eriyor. Bu hepimiz için harika bir haber esasında. Sizler için 30 Ekim'den bu yana bu kadersel alan dediğimiz ya da hayatımızda bir takım şeyleri kontrol altına almak isteyip de bir türlü kontrollü bir şekilde ilerleyemediğimiz bir alanda meydana geliyor. Aslında meydana geldi 30 Ekim'den bu yana. Şimdi 12 Ocak Perşembe günü hareket alanlarınızın, hareket kabiliyetinizin daha fazla artacağı, enerjinizin daha fazla yükseleceği bir zaman dilimine aslında girmiş oluyoruz. Retrodan kurtulmuş oluyoruz Perşembe itibariyle. Ama Merkür Retrosu devam ediyor. Bunu unutmayalım. Merkür Retrosu sizin karşıt evinizde, yani 7. evinizde, ortaklıklar ve ilişki alanınızda ve 18 Ocak'a kadar da Merkür Retrosu bu alanda devam edecek. İlişkinizde belki eşinizle ya da ortaklarınızla birbirinizi anlama, iletişimsel olarak bir takım problemler, belki içinizde tuttuğunuz, pek söyleyemediğiniz, ilişkilerinizin bozulacağını düşündüğünüz alanda meydana geliyor bu Merkür Retrosu. Dolayısıyla 18 Ocak'a kadar bu alanda bazı aksaklıklar, bazı problemler yaşama ihtimaliniz de var. 18 Ocak'tan sonra da Merkür Retrosu da tam bittikten sonra aslında 2023'e bir merhaba diyeceğiz esasında. Şimdi bu haftanın gökyüzü etkilerinde Venüs'ün güzel bir kontağı olacak Mars'la ve Merkür'ün de Uranüs'le güzel bir kontağı olacak. Şimdi bu aslında 8. ev, Venüs sizin 8. evinizde, yani aslında ortak kaynaklar evinizde. Belki bir zam, prim, ikramiye gibi olan ya da işte sigortalar, krediler, bu gibi alanlarda bir takım beklentileriniz varsa aslında çok güzel bir hafta. Mücadelenizi ortaya koyabileceğiniz, beklentilerinizi karşılayabileceğiniz ve belki de ummadığınız şekilde belki çok daha fazla ek gelirler alabileceğiniz bir hafta gibi görünüyor. Güzel fikirler, ortaklarınızdan güzel teklifler alabilirsiniz. Bazı görüşmeler, konuşmalar yapabilirsiniz. Sosyal çevrenizde de aynı şekilde onların fikirlerinden faydalanabileceğiniz, böyle farklı ve marjinal, orijinal şeyleri konuşabileceğiniz bir hafta. Evet, haftanın geneli güzel sevgili yükselen yengeçler. Size şimdiden iyi, bol bol, bereketli, güzel, mutlu bir hafta diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.